Propolisli, arı ekmekli ve çörek otlu karışım yapıyoruz. İlk önce propolisimizi alıyoruz. Herkes kendi isteğini doğrultusunda katabilir. Biz yetmiş beş damla katacağız. Balımızın oranına göre. Evet, bu şekilde kattık. Bir miktar arı ekmeği katıyoruz. Bir miktar yaş polen katıyoruz. Bir kaşık kadar çörek otu katıyoruz. Hatta biraz daha artırabiliriz. Bir buçuk kaşık. Bunları karıştırarak birbirlerine iyice karışmasını sağlıyoruz. Ve afiyetle tüketiyoruz. Arkadaşlar, karıştırdığımız malzemeleri şimdi birbiriyle harmanlıyoruz. bir iki saat kadar harmanladıktan sonra kendini bırakıyor. Çünkü buzdolabından çıkarttık bunları. Daha sonra tüketimimize hazır hale geliyor. Bu bir sürü hastalığa deva oluyor. İlaç olarak değil ama yardımcı ürün olarak kullanabilirsiniz. Vücudunuzu dinç ve güçlü tutar. Bağışıklığınızı güçlendirir. Ekstra bir güç verir. Bakın, çocuklar için de çikolata tarzında bir şey olmuş oluyor. Eridiğinde tam çikolata rengini alacak. Özellikle her gün tüketilmesini tavsiye ederim.